The Gap and The Gain kitabını okuduktan sonra gap zihniyetinden gain zihniyetine geçişin aslında ne kadar kolay olduğunu fark ettim. Bu kitaptan önemli gördüğüm noktaları paylaşacağım bu videoyu izledikten sonra sizler de bu geçişi çok kolay bir şekilde yapabilirsiniz. Farkında olmadığımız ama gizli gizli enerjimizi tüketen zihniyetten kurtulmak ister misiniz? Türkçe çevirisi tam oturmasa da gap, boşluk, gain'i ise kazanç olarak tanımlamak mümkün. Yani gap zihniyeti pek arzu edilmeyen, gain zihniyeti ise istenen ya da hedeflenen şey. Şimdi size hemen bir soru sorsam. Neden para kazanmak ya da bir şeyleri başarmak istiyorsunuz? Varoluş amacımız sadece başarılı olmak mı ya da salt zenginlik mi? Bazen ipin ucunu bu noktada kaçırabiliyoruz. Hepimizin derdi sonuç olarak ve özet olarak mutlu bir yaşam sürmek. Hayatınız nasıl olursa olsun mutluluk kişinin tercih edeceği bir şey. Saraylarda da olsanız mutsuz olabilirsiniz. Zindanlarda da olsanız mutlu olabilirsiniz. Bu pekala mümkün. Peki siz daha çok hangi zihniyette yolculuk ediyorsunuz? Eğer kitapta bahsedildiği gibi gap hali yaşıyorsanız bu zihniyetten kurtulmak için biraz derinlere inmek gerekiyor. Özellikle Instagram'da arkadaşınızın tatilini ya da kuzeninizin görkemli düğününü kıskanarak gezindiğiniz oldu mu? İnternet veya sosyal medya ile o kadar birbirimize bağlı hale geldik ki başkalarının hayatlarına yakinen sanki içindeymiş gibi tanıklık ediyoruz. Bu tanıklık halinde dikkat edilmesi gereken kendinizi başkalarıyla kıyaslama ve bir şeyleri kaçırıyor gibi hissetme hali. Ve son zamanlarda sıklıkla duyduğumuz bir terim. FOMO. Fear of Missing Out. Bir şeyleri kaçırma korkusu. Bu durumda oluşan duygu yaşamınızın ideale uygun olmadığı ve ideal yaşam ile mevcut yaşamınızın arasında bir gap, yani bir boşluk olduğu hissi. Oluşan bu boşluğu doldurmak için ne yaparsınız? Tabii ki de bir şeyler satın alırsınız. Bu da sizi tıpkı sistemin istediği gibi iyi bir müşteri yapar. Kendimizi başkalarıyla kıyaslamayı bırakmamız gerekiyor. Büyük bir ev ya da gösterişli bir araba tek başına sizi mutlu yapar mı? Sizi mutlu ve tatmin olmuş hissettirebilecek tek şey kendi içsel başarı standardınıza göre yaşamak. Peki bu standart ne? Hemen verebileceğiniz bir cevabınız yoksa sorun değil. Bu konuda yalnız değilsiniz. Anne babanız ya da öğretmenleriniz muhtemelen size neye değer verdiğinizi hiç sormadı. Başarıya ilişkin kriteriniz ailenizle yeterince zaman geçirmek mi? Yoksa istediğiniz zaman seyahat etmek mi? Sizin için gerçekten neyin değerli ve önemli olduğuna yine kendiniz karar vermelisiniz. Bunu düşünmek için biraz zaman ayırın ve ardından hazır olduğunuzda mevcut olan on şeyin listesini yapın. Listenizin başkalarınkiyle aynı olmayacağını unutmayın. Bir dahaki sefere yeni bir iş veya başka bir fırsat karşınıza çıktığında kendinize şunu sorun. Bu listemdeki gereksinimleri karşılıyor mu? Cevap hayır ise ne kadar prestijli olursa olsun fırsat size göre değil demektir. Sayısız çalışma göstermiştir ki olumlu bir zihin Daha iyi performans göstermenizi sağlar. Kendinize güveniniz artar. Daha yaratıcı düşünürsünüz. Değişen koşullara uyum sağlama konusunda daha iyi hale gelirsiniz. Stresli ve olumsuz hissettiğinizde ise hayatta kalma moduna girersiniz. Bu da olaylara etraflıca bakma kabiliyetinizi yok eder. Aynı zamanda işinizde keyifle vakit geçirmeyi de bırakırsınız ve içsel motivasyonunuz azalır. Mutlu ya da tatmin olmuş hissetmek için İllaki bir şeyleri kazanmaya ihtiyacınız yok. Elbette bir şeyleri kazanmayı istemekte bir sorun yok. Mutluluğu bir şeyleri kazanmakla ilişkilendirmek yerine içsel hale getirebildiğimizde ancak mutlu olabiliriz. Mutluluğu kendi dışımızda ararsak tüm gücümüzü buna vermemiz gerekir. Hayat, ihtiyacın olduğuna inandığın şeyleri elde etmek için sürekli koşuşturmanın olduğu bir koşu bandına dönüşür. Ancak mutlu olmak için illaki bir şeylere ya da birilerine ihtiyacımız yok. Hayatımızı olduğu gibi takdir etmeyi öğrenebilirsek tam da şu anda mutluluğu seçebiliriz. Gelişimi bilinçli bir şekilde kutlamak, devam etmek için herkesi daha motive kılar. Ne demek bu? İlerlemenizi takip etmeyi ve başarılarınızı kutlamayı unutmayın. Olağanüstü başarılarınızı unutmak kolay. Çünkü çok geçmeden normal görünmeye başlar. Aslında insan beyni unutmak için programlanmıştır. Yeni bir beceride ustalaştığınızda beyniniz onu otomatik pilotta bilinçsizce kullanmanıza izin verir. Çoğu zaman yeni bir şey yaptığınızın farkında bile olmazsınız. Bu nedenle ilerlemenizin ayrıntılı notlarını tutmanız çok önemli. Günlük tutmak karşılaştığınız zorlukları ve bunlara yönelik çözümlerinizi hatırlamanıza olanak tanır. Aynı zamanda günlüğünüzü okumak, kaydettiğiniz ilerlemeyi takdir etmenizi sağlar. Pek çok insan ilerlemelerini kafalarında sahip oldukları bir gelecek idealine göre ölçme hatasına düşüyor. Ama bu hayal kırıklığına yol açacak. Gelecek henüz gerçekleşmedi. Yani gerçek değil. Ama geçmiş gerçek. Belirli sonuçlarınızı geçmişe göre ölçmek ne kadar yol kat ettiğinizi gerçekten anlamanıza olanak tanır. on yıl önce hayatınızın neresinde olduğunuzu düşünmek için bir dakikanızı ayırın. Zamanı nasıl harcıyordunuz? Neyin önemli olduğunu düşünüyordunuz? O yıllarda neler yaşandı? O süre içinde başardığınız her şeyin ayrıntılı, özel bir listesini yapın. Yalnızca maddi zenginlik veya sosyal statüdeki ilerlemeyi dahil etmediğinizden emin olun. Aynı zamanda zihniyetinizin nasıl geliştiğine de odaklanmayı unutmayın. Size değerli dersler veren zor veya stresli olaylar oldu mu? Neydi o dersler? Şimdi son üç yılda ve hatta son doksan günde elde ettiğiniz kazanımları inceleyerek egzersizi tekrarlayın. Bu egzersizi bilinçli bir şekilde yapmak size güven ve motivasyon sağlayacaktır. Ayrıca nereye gitmek istediğinize dair daha net bir fikir verecektir. Hayatınızı nasıl gördüğünüz, nasıl yaşayacağınızı şekillendirir. Mutsuz insanlar virüslere karşı daha az dirençlidir. Daha sık hastalanırlar. Çalışmalar bunu göstermektedir. Geçimini sağlamak için otel odalarını temizleyen seksen dört kadından oluşan bir grup üzerinde bir araştırma çalışması yapılır. Grubun yarısına temizlik faaliyetlerinin sağlıklarını iyileştirebilecek iyi bir egzersiz olduğu ve diğer yarısına ise hiçbir şey söylenmez. dört hafta sonra olumlu mesajı alan grubun kilo verdiği ve bir şey Söylenmeyen diğer grupta herhangi bir gelişme olmadığı gözlemlenmiştir. Hayatınızı negatif algıladığınızda gap'te, yani boşlukta yaşıyorsunuz demektir. Sürekli hayatınızın yeterince iyi olmadığından yakınırsanız bu vücudunuz üzerinde negatif bir etki oluşturur. Sizi kronik olarak stresli, kızgın ve endişeli yapar. Bu durum uzun yıllar devam ederse de büyük ihtimalle ruhen tükenmiş olacaksınız. Peki ne yapmalı? Hayatınızda yaşayacağınız en ufak bir ilerlemede kendinize dönmeli ve kendinizi tebrik etmelisiniz. Her deneyim değerlidir. Daha mutlu ve daha sağlıklı yaşamak için her durumda olumlu bakmaya çalışmalı. Bu negatif boşluğa her düştüğünüzde güvendiğiniz bir arkadaşınızın sizi uyarmasını isteyin. Bu düşünce yapısını elde etmek biraz da pratik yapma işi aslında. Bugüne kadar elde ettiğiniz başarıları yazın. Yaşadığınız tatsız şeylerden bile neler öğrendiğinizi, hangi dersleri çıkardığınızı yazın ve bunlar üzerinde bir süre düşünün. Zamanla gain yani kazanç perspektifi bir zamanlar gap yani boşluk zihniyetinin olduğu gibi alışkanlık haline gelecektir. Yatmadan önceki son saat tüm gününüzün en önemli anlarından biridir. Bu son zamanı nasıl geçirdiğiniz uykunuzu ve sonraki yirmi dört saat boyunca üretkenliğinizi etkileyecektir. Ancak çoğu insan bu altmış dakikayı akıllı telefonlarında düşüncesizce gezinerek heba ediyor. Akıllı telefonların geceleri beyni aşırı uyardığı ve bunun uykuya dalmayı zorlaştırdığı ispatlanmıştır. Bu nedenle telefonunuzu yatmadan önce kullanırsanız büyük olasılıkla sersemlemiş ve endişeli bir şekilde uyanmış olacaksınız. Bu durumdan kurtulmak için yatmadan önceki o saati uyku şeklinizi değiştirmek ve günlerinizi daha iyi planlamak için bir fırsata dönüştürmeniz gerekiyor. Bunun için yatmadan en az yarım saat önce akıllı telefonunuzu bir kenara bırakın. Bunun yerine bir kalem ve bir kağıt alın. Geçirdiğiniz günü düşünün. Spesifik olarak günün üç galibiyetini düşünün ve bunları yazın. Unutmayın, bunlar sizin öznel kazanımlarınız, başka kimsenin değil. Çamaşır yıkamak genellikle sizin için bir engelse o zaman bir sürü giysi yıkamayı başarmanız kesinlikle iyi bir kazanç olacaktır. Buna ilave olarak başarılarınızı not ederken ertesi gününüzde almak istediğiniz üç galibiyeti düşünün. Bu basit uygulama günlerinizi ve gecelerinizi dönüştürecektir. Günlük başarılarınızı ve ertesi gün için hedeflerinizi açıkça ifade etmek beyninizin onları bilinç altında işlemeye başlamasını sağlar. Huzurlu bir şekilde uyur ve bir amaç duygusu hissederek uyanırsınız. Önünüze çıkan her şeye sadece tepki vermek yerine net ve eyleme geçirilebilir bir planınız olacaktır. yirmi dokuz Eylül iki bin sekiz. Howard Getson'ın hayatını değiştiren bir gündü. Bir gecede borsada iki milyon dolar kaybetti. Getson sarsılmıştı ama sonra biraz daha düşündü. O gün çok büyük bir kayıp yaşadığı ortadaydı. Ama herkes bu kadar büyük kayıp yaşamamıştı. Aksine bazı traderlar bir gecede muazzam servetler kazanmıştı. Neden başkalarının stratejileri işe yaramıştı da onunki işe yaramamıştı?
Onlardan ne öğrenebilirdi? Gasson gece boyunca bunu düşündü ve sabaha karşı düşüncesini tamamen değiştirdi. Kaybına üzülmek yerine artık bu deneyimi bir dönüşüm şansı olarak görüyordu. Gasson'ın mühendisleri değişen pazar koşullarına uyum sağlamak için yapay zekayı kullanan yenilikçi yazılımlar geliştirmeye başladı. iki milyon dolar kaybetmek Gasson'ı hayatının geri kalanında rahatsız edebilirdi ama buna izin vermedi. Gasson psikolojik esneklik denen bir özellik sergiliyordu. Bu duygularınızı yönetme ve deneyimlerinizin anlamını proaktif olarak şekillendirme yeteneğidir. Psikolojik esneklik bir aksilikten sonra geri dönmenizi sağlayan şeydir. İşler planladığınız gibi gitmediğinde takılıp kalmak yerine olanları kabullenir ve hedefinize ulaşmak için yaratıcı yeni yollar bulursunuz. Herkes psikolojik esneklikle doğmaz ama herkesin bunu geliştirme kapasitesi vardır. Bu yolculuk başınıza gelen iyi ve kötü her şeyin sahipliğini almakla başlar. Çevrenizdeki tüm dünyayı kontrol edemezsiniz. Ancak buna nasıl tepki vereceğinizi seçebilirsiniz. Yaşadığınız deneyimden gelecekte size yardımcı olabilecek ne kazandınız? Bir dahaki sefere neyi farklı yapmak istiyorsunuz? Bu sorulara odaklandığınızda ve doğru cevabı bulduğunuzda fark yaratmış olursunuz. Tam da yaşadığınız şu anda mutlu olmayı seçebilirsiniz. Tercih sizin. Kendinizi başkalarıyla karşılaştırmak yerine başarı için kendi içsel kriterlerinizi tanımlayın. İlerlemenizi bir gelecek idealine göre ölçemezsiniz. Çünkü gelecek her zaman yanıltıcıdır. Bunun yerine ilerlemenizi geçmişinize göre ölçün ve muazzam başarılarınızı kutlayın. Bu bir kazanç zihniyeti. Son ve önemli bir not olarak, hayat istediğiniz gibi gitmediğinde üzülmek veya hayal kırıklığına uğramak normaldir. Sırf pozitif düşünmenin gücünü keşfettiniz diye aniden kalıcı olarak mutlu olmayı beklemeyin. Bunun yerine bir hayal kırıklığından sonra gerçekten üzülmek, somurtmak ve kendinizi hırpalamak için kendinize beş dakika izin verin. Başka bir deyişle gap'i gerçekten benimsemek için bu beş dakikayı kullanın. Ama sonra deneyimden nasıl faydalandığınızı ve ne kadar ilerleme kaydettiğinizi düşünün. Bilinçli olarak kazanç zihniyetine geçiş yapın.